Müdürüm o biteceğini bilsek vallahi umurumuzda değil. Rabbim bir daha o acıyı yaşatmasın. Yoksa şu an oradaki de göre.
Malum yaşadığımız altı Şubat depreminden sonra oluşturulan bir çadır kent alanımız burası. E, hayat boyu yani Halk Eğitim Merkezi kurslarımız açısından bize e, verilen altı e, çadırımız var. Bunlardan bir tanesi de giyim, tekstil üzerine faaliyet yürütmekte. Hem e, kurs ve kursiyer faaliyetlerini yürütüyoruz. Ayrıca e, çadırda kalan kişilerle kişilerin e, giyim, e, kıyafet ihtiyaçlarını karşılamak, verilen ihtiyaçların tadilatlarını karşılamak üzere hizmet sunuyoruz. Günde en az yirmi yirmi beş ailenin burayı mutlaka ziyaret ettiği bilgisine ulaştık. E, tabii sayı değişebiliyor ama e, her gün mutlaka yirmi yirmi beş ailenin gelip e, kendisiyle, çocuğuyla, eşiyle ilgili kıyafet ihtiyacını, mevcut kıyafetinin daraltılması, küçültülmesi Veya söküğü, düğmesi vesaire ihtiyaçlarını karşılamak üzere hizmet veriyoruz. Sıkıntılı zamanlar geçirdik tüm ülke olarak, Allah bir daha yaşatmasın. Bu travmayı atlatabilmek adına da bir uğraşı çok önemlidir. Bu uğraşılardan bir tanesi de kadınlar biliyorsunuz dikişle uğraşmayı çok severler. Ayrıca mevcut diğer beş çadırımızda da farklı faaliyetler planlamaktayız. El sanatları, resim, okuma yazma, Kur'an-ı Kerim kursları gibi bunların hepsini çadırda kalan kişilerin güzel ve verimli zaman geçirebilmeleri, bu zor zamanları atlatabilmek için onlara destek için Milli Eğitim olarak, İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak burada faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz.